Selam. Aleyküm selam köfte, hoş geldin. Ne habersin?
I feel like I'm losing my mind.
Şükür vallahi iyiyim ben de ya. Biraz geç kaldık bugün yayına.
Give me a sign,
Da geç de kalmış sayılmayız, daha dokuz buçuk biraz geçmiş.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Discord nerede lan bizim Discord da mı kapandı?
And I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces.
Tam zamanda.
Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now.
Şu yayınları bir de kalabalıklaştırabilsek var ya.
Stupid myth, you choose to live or lose your grip and lose a gift.
Müziğin sesini biraz daha kısayım mı?
Oh.
Benim sesimi bastırıyor gibi.
I feel like I'm losing my mind.
Böyle yapayım, biraz daha iyi olur.
Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah, there's no mercy in this world.
Yani Fortnite oynamayı düşünüyorum. Neden ee, şey sarmadı dün. Forest. Chat'te kimse kalmadı. Sıkıcı oldu Forest'un. O yüzden Fortnite akar gibi, ne diyorsun?
Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues. I need a comb to get through. Don't need to groan with you. Just go get your own tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Almadı.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on.
Cevap gelmedi az önce sorduklarımın hiçbirine. Bir yere mi gittin geldin, ne yaptın?
Listen to what they give. Don't ask questions, shut your
Fortnite demişken biz Save the World'e girip çıkalım önce. Haberlerimizi alalım. Köfte gittin mi köfte? İki dakika neye gitmiştin lan? Kendi kendime konuşup kendi kendime cevapladım az önce her şeyi. İnsan soru sorup gider mi? <laughs> Forward. Okey okey. Soru sorup da niye gittin o zaman? <laughs> Sadece onda sıkıntı. Önce gidip gelip ondan sonra soraydın keşke. Ben de burada kendi kendime konuşuyorum. Yayında kimler var ya? Gelip gelip gidiyorlar, anlamıyorum. O, turnuva var galiba, canlı yayın. Bunu kabul edelim. Bir Save the World'e gireyim ben. <coughs> Şu yayındaki diğer insanların kim olduğunu da keşke görebilsek. Saçını mı uzattın ha? Benim yaptığım kulak.
Benim yaptığım kulaklığı derken? Ha, benim taktığımdan. Tamam. Oha. Bu ne? beş görev tam da yüz otuz papel. Tek seferde hepsi. Bir bölgelerini dün de yapabilirim, yarın da yapabilirim. Geldiğinde şu yeni hesaplardan yayına like'lasana. Yayını belki öne atarız. Ha, bugün bir şey deneyeceğim ya. Ne bu? Abi bu arada saçımı uzattım mı dedin ya, dört beş yıl uzatıyorum zaten. Ha, oğlum bir ara bir fotoğraf at lan, merak ettim. Bakayım ne kadar uzatmışsın. Var mı bayağı uzun mu? Omuzlarına falan geliyor mu saç? Ya da geçiyor mu? Uzun saça bakmak da kolay değil la. Omuzlarına kadar geliyor. Bayağı uzatmışsın ya. Allah uzun saç bu sıcaklar da çok zor ya. Bakmak da zor uzun saç.
Merhaba. İsimsizim. İsimsiz. Kimsin sen? Sen kimsin? Telefondan bir şeye bakıyorum. Kusura bakmayın iki dakika. Düz olsa koluma kadar gelecek tamam. Ha, koluna kadar gelecekse lan bayağı uzunmuş lan. Buradan çıkayım sonra yaparız görevi. Birkaç kişiye mesaj atayım bari de. Orta gelecek var mı bakalım. Anladım. Bir deneyeceğim bakalım ne olacak. Abi Fortnite sal. Sanki Türkiye tutmayı başka içerik. Fortnite e, yani önemli değil tutmaması ya. Eskiden Türkiye'de tutuyordu. Şu anda tutmuyor da ne yapacağız ki oğlum? Zaten chatte kimse yok. Hani kalabalık olsak dersin ki Stumble Guys oynayalım ya da ne bileyim e, Minecraft'a girelim topluca. Ya da herhangi bir başka bir multiplayer oyuna girelim dersin ama chatte kimse yok. Yani en azından kendi zevk aldığım bir şey oynayayım ki iyice sıkılmayayım. Yoksa başka oyun da oynarım yani. Ama bu kez chatte kimse olmadığı için ben sıkılıyorum. Ne bileyim korku oyununa girsem mesela şu an kendi kendime oyun oynuyor gibi olacağım. Tamam afiyet olsun. Ya sen varsın da bu bir kişiyle beş kişiyle olacak bir şey değil ki. Benim e, kimse yoktan kastım böyle on beş yirmi kişiden fazla olması lazım ki birileri var diyebileyim yani. üç beş kişiyle olacak iş değil, onu demek istiyorum ben. Yoksa siz varsınız amenna. İyi ki de varsın yani. Sen de olmasan zaten kimse olmayacak chatte.
Ama dün ne dedin? dokuz saat yayın yapacaksın falan dedin. Ben yayınımı yaptım, sen yoktun. Ben de erkenden kapattım o yüzden. Uyuyakalmışsın. Amerika'da Fortnite hala popüler. Fortnite Türkiye'de de popülerdi ama Türkiye'den elini çekti Fortnite. Aynen, sadece senin için yayın açıyor gibi falanım şu an yani. <laughs> Yarın yayında uyuyakalmış. Gece iki buçuk gibi falan kapattım ben yayını dün. Tek parça yapsaydım yayını herhalde bir sekiz saat falan olacaktı dünkü yayın. Kaç saat yayın yapmışım? Bir, bir dakika bakayım. Gerçi iki parça yaptık ama bir parçasını sildim ben onun. Böyle şu tarafa alalım. Canlı yayınlara bakalım. Bir dört saatlik yapmışım. Diğerini sildim. Ee, evet aşağı yukarı altı saat yayın yapmışızdır dün ya. Bütün profil fotoğrafları aynı. <laughs> Kapak fotoğraf. Pardon. Bugün müsaitsin de bugün de ben o kadar uzun yayın yapmam gibi geliyor ya. Tabii belli olmaz da. Muhtemelen yapmam ama.
Gökhan ne yapıyorsun?
Kimdir bu? Hoş geldin kanki.
Gökhan ben Emirhan.
Hoş geldin.
Askerlik bitti geldim hacı. Sen ne yapıyorsun?
Sesim geliyor mu?
Geliyor Gökhan.
Ha tamam. Hoş geldin, hoş geldin tekrar.
Ne yapıyorsun? Yayında mısın? Yok.
Ha, yayındayım yine.
Allah Allah. Hayır sen YouTube'da yayın yapıyordun.
Ha, ben YouTube'da açıyorum ya.
Askerdeydim bayağı unutmuşum.
Diğer taraflarda açmıyorum. Gerçi artık YouTube'da da izlenmiyor. Eskiden yine kırk elli izleniyorduk.
Ya YouTube'un biraz komünist az olduğu için canlı yayın kötü diyorlar ya.
Şey nerede? Ömer abi şerefsizi. Yok abi ben Ömer oğlum trolledim seni.
<laughs> Ben de şimdi onu söyleyecektim.
Ay.
Ye- yemedim diyecektim de ama
Emirhan'ın sesini yapamadım acaba olmadı.
<laughs> sesini yapamadın, artı konuşma tarzın da olmadı. Emirhan, hiç, Emirhan hiçbir zaman <laughs> senin gibi o tarz konuşmuyor.
Olmadı şimdi. Emirhan biraz da böyle bir yavşak konuşuyor. Böyle bir ipnelik var onun konuşmasında. <laughs>
<laughs> Siz yine birlikte misiniz?
Ha geldi. O benim pisiye geçti, ben onun pisini takılıyorum hacı. Takas et.
Bu- e, Şey eş değiştirme gibi.
Evet eşli pişti yaptık.
Başka platformlara yönel abi, Twitch gibi. Peki Twitch'te yayın açacağım. Kimse izlemeyecek. Burada da izlemiyor. Allah'ım
Abi Gökhan'ı izlemeyen bu arada yani ne bileyim.
vurduruyordur. Beni izlemeyen gaydir.
Ne bileyim ne yapıyor?
Beni izlemeyen gaydir. Bu kadar basit. Bunun altı üstü yok.
Seni izlemeyen AK Partilidir yani böyle karaktersizdir diyeceğim. Ben de arada bir izlemedim oluyor o yüzden demek istemiyorum. Uyuyorum falan ya.
He.
Ama açtığın zaman fix açık oluyor arkada yani.
He. Şu an açık değil ama.
Denk gelirsen işte istediyse Emirhan var oğlum bilgisayarda.
He, ondan.
Emirhan ama izlemiyor demek. İzlese açık olurdu şimdi bu bilgisayarda.
E, evet evet. O zaman Emirhan Gay.
Evet. Gay abi Emirhan gay. Geldi zaten öf abi çok taş olmuşsun falan diyor bana.
Abi gece kalacaksa orada dikkat et.
Gece burada kalacak da bakalım inşallah. Dışarıda yatmayı planlıyorum.
Dikkat et. Dikkat et. Sen hatta balkona çık. Balkonun kapısını üstüne kitle. Dışarıda daha güvenlisin.
Emirhan'ı odaya kilitleyip öyle şey yapacağım abi.
Yani o içeride pişsin sıcaktan. Pencereleri falan da kapat ama çıkamazsın.
Zaten bir tane pencere var evde bir artı bir. Oradan da çıkamaz.
O zaman iyi. Fortnite var mı abi?
Fortnite yüklü değil bende ama yükleyeyim oynayalım ya. Benim de canım istiyor ama ben sana yetişemem ki oğlum.
Benim neyime yetişeceğiniz abi?
Oğlum sen hayvan kaç level'sın sen?
Levelime niye yetişeceksin onu anlamadım.
Hayır abi sen iyi oynuyorsun bizden ondan söylüyorum.
Olsun Allah Allah. Sanki diğer yanımda oynayan herkes mükemmel oynuyor.
Abi senin karşın, oğlum karşındaki adamlar da senin kalıbına göre gelecek. Bizi domaltacak herifler.
Yok siz siz geldiğiniz zaman ona göre geliyor. Grubu size verince ona göre geliyor. Biz Funda ablayla falan oynuyoruz. Yani Funda abla da o kadar iyi oynayamıyor. Efe ile oynuyoruz. Efe de iyi oynayamıyor.
Ben de kötü oynamıyorum oğlum. Şimdi beni de gömme yani. Yazıklar olsun senin gibi insana.
Ya, sen onlardan iyi oynuyordur onu demek istiyorum. Demeye getirmeye çalışıyorum lafı da.
Söyle beni öv beni biraz ya.
Getiremedim.
Sen şöylesin Ömer abi sen böyle iyi sen adamsın de.
Birazdan öveceğim ben. Daha gelmedi vakti.
Yazıklar olsun. Sütümü helal etmiyorum.
<laughs> Twitch'te de yayın açmayı deneyeceğim bakalım bir ara. Hiç kimse gelmeyecek ama hayatımda hiçbir şey değişmeyecek ama Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi gibi olur belki.
Abi sıkıntı şu, etraftakiler destek olmuyor.
Öyle.
Yani şurada gelip giden insanlar şey yapsa, mesela ben gelsem işte Emirhan gelse örnek veriyorum işte herkes bir sükunetli senin yayınında durup chat'i hareketlendirse
Gelen giden olur da işte onu yapan kalmadı.
gelen giden olur. Yapmıyor abi. Kimse yapmıyor. Ben bundan sonra tek bile olsam geleceğim troll şey yapacağım.
<laughs>
Girip sohbet edeceğim hocam. Chatten sohbet edeceğim.
Eyvallah abi. Twitch'te nasıl yayın açıldığını bile bilmiyorum ha. O kadar şeyim.
Ben kaybediyorsun. Kaybediyorsun.
Bir kere açtım herhalde. Mesela şu an bu yayın yöneticisi diye bir yere girdim. Hiçbir şey anlamadım oradan. Yayın bilgisinin üzerinde var.
Ayıp ediyorsun. Ben sana söyleyeyim. Buradan
Twitch'e geçireyim yayını. Yayın anahtarını buldum.
YouTube'da yapıyorsun ya.
He.
Şey tutmayabilir moruk. Ben söyleyeyim. Ayarlar Twitch şey O B S'ten yapıyorsun değil mi?
He.
O B S ayarları tutmayabilir hacı.
Neyi tutmayacak ki?
Abi iki platform çok farklı ya. Drop olabiliyor ya.
He, yok drop olmaz ya. Zaten yedi yüz yirmi p açıyorum. ye- sekiz bin bitrate veriyorum. yedi yüz yirmi p için fazla veriyorum zaten. Bayağı fazla veriyorum.
O zaman bir dene bakalım. Şu an kaç?
Abi yayın açıp oynamak için düşük.
Ben senin yayınındayım.
Yani ne yapacağına bağlı yayında. Yayın açıp oyun oynamak. Mario oynarsan <laughs> R yedi iki yüz kırkla bile yayın açarsın. <laughs> Tamam, Twitch'e geçiyoruz.
Senin bu saatten sonra senin bu saatten sonra düşünmen gereken şey neyi oynarsam izleneceğim abi.
Hiçbir şey izlenmiyor abi ya. Her şeyi denedim.
Abi bak
Ben ağzımla kuş tutsam izlenmeyecek herhalde şu saatten sonra.
sandalyeyi çek abi oradan. Bu arada gaming sandalyesi almışsın. Bu ne zenginlik, bu ne varlık, bu nedir yani?
Aa.
Değirmenin suyu nereden geliyor?
<laughs> Arkadaştan aldım abi hepsini ya ucuza, sağ olsun.
Abi bırak, bırak yani.
Arkadaş Avusturya'ya taşındı. Avustralya'ya.
Allah Allah.
Oradan evlendi. En yakın arkadaşım bu arada.
Peki.
Türkiye'de bıraktı bütün ekipmanlarını. Eskilerini ben ondan aldım. Klavyesini, klavyesini de bana hediye etti.
Kaça aldın?
Monitörünü aldım.
Oo, bütün ev hayatı
yüz kırk dört hertz'e yüz kırk dört hertz'e geçtim sonunda. <laughs>
bir anda bayağı level atlamışsın ya.
Yani klavye baya böyle hani benim hayatımda elde edemeyeceğim bir klavye. <laughs> dört, dört bin T L'lik bir klavye.
Bayağı şey bir klavye yani.
Yayında şey yap baba.
Ne yapayım abi?
Seninle şey yapalım. Talk show yapalım hacı.
Talk show.
Aynen. Geyik muhabbeti yapalım seninle.
Oyun oynarken yapılıyor zaten.
Tamam evet, iki tane büyük kamerayla verirsin karşı karşıya.
Evet ama benim kaliteli kameram yok öyle büyük verecek.
Oğlum ben de telefonla yapıyorum bu işi. Ne yapalım yani?
<laughs>
Enflasyonda bu olur yani.
Ne o Prina bin seksen p Full H D aksiyon kamerasıyla yapıyorum. O da yedi yüz yirmi p çalışıyor bilgisayarda.
Kaç liraya? Pek yedi yüz yirmi gibi durmuyor ama onu söyleyeyim hacı.
<laughs> Küçükken öyle. Bak yayına, yayındasın değil mi şu an?
Ben izliyorum.
Bak büyüteyim. Pikseller şey yapıyor ama şu an karşımda iki tane stüdyo ışığı var. Ondan biraz iyi duruyor. Bak onları kapattığımda olan şeyi göstereyim, kaliteyi. Şu. Onları kapattığım zaman bu hale dönüyor.
Abi bu ne oldu lan? Ortalık Mordor'a döndü amına.
Heh, bak şu an rengi ayarladı güzel. Bayağı fark ediyor abi bu ışık. Ben onu anladım. Yani bu kalitedeki dandik bir kamerayı bile güzel gibi gösteriyor ışık. Bunca zaman ışık almadım, öyle pişman oldum ki. Askerdeyken sipariş verdim bunları.
O arkadaki katlanır masa detayı da beni tabii bir gözüme çarptı.
Katlanır masa nerede ya?
Orada gördüm onu ben.
Kat.
Arkada.
Ha şurada var bir tane, evet. O, ona ar- arkadaş geldiğinde onun üstüne şuradaki monitörün birini söküyoruz.
He.
<laughs> Orada Fortnite oynuyor.
Adam var ya, insanları kendine gaming şey almış. Arkadaşından aldım diye yalan söylüyor utanmadan. Sandalye her şeyi dizmiş. Arkadaşı geldi mi katlanır masa da şey yapmış.
<laughs> Kulaklığı, kulaklığı da arkadaştan dızladım bak.
Böyle bir şey olamaz abi.
Bunu da ondan dızladım. Kalite. Rampage.
Misafiri baş üstünde yapması lazım yerini. Katlanır masa abi.
Abi başımın üstüne de koyabilirim. Şurada yukarıda yatak var. Orada da oynayabilir. O zaman başımın üstünde.
İnşallah kaza tutmuyorsundur. Sandalye göremedik çünkü.
Ha sandalye var bak bak. Oo, şşt. Eski gaming sandalyem duruyor. Bunu böyle biraz kamerayı büyüteyim. Asla rahat. Şurası beş kere tamir oldu. Çatlak çatlak hala ama oturulabiliyor yani. Tahta gibi ama olsun.
İnşallah birinin bir şeyine şey olmaz.
En azından şurası güzel görünüyor arkası. Gaming tamamen. Türksit.
Tamamen gaming abi.
Türksit Lidya. Kalitenin ok götüren yeri.
Bir tek şeye benziyor. Emlakçı sandalyesine benziyor.
<laughs> Zamanda iki yüz liraya mı ne aldım?
<chuckles>
Ay. Oğlum bu ne? Bu da geliyor.
Senin meşhur bir hurdacın vardı moruk.
Anam.
Ona ne oldu?
Oğlum az daha temperli camı kırıyordum lan. Yerde unutmuşum bunu. Kasanın yan, kasanın yan kapağı.
Allah.
<laughs> Ay içim gitti. Üstünden geçti sandalye. Kasaya takayım ben.
Oğlum. Ha. İşte malına bu kadar kıymet veriyorsun. Arkadaşına kıymet ver. Malına kıymet vermiyor. Arkasından konuşuyor insanların. Ya ben geçen Efe'ye soğan halkası demedin mi sen? Soğan halkası. <laughs>
Baktım. Liraları bile yerde bırakmışım. Malıma kesinlikle kıymet veriyorum.
Evet abi. Abi şu pozisyon çok hoş olmadı hacı.
Biraz olmadı da yapacak bir şey yok. Zaten kimse görmüyor bizi. Köfte görüyor.
Köfte. Köfte kim oğlum?
İkincisini sonra takarız. Ay. Şimdi ben ne yapıyordum ya? Ha, yayın açmaya çalışıyordum Twitch'te.
Twitch'te kanalın var mı peki?
He var. altı takipçim var. Uh.
Ee.
Oo. Şimdi şey diyor düşük.
Ha bu işi programını yapmak önemli. Sen işmiş arıyordun. Ne oldu o iş?
Bakıyorum hala abi ya. Yani bakıyorum dedim, bir iki yerden haber bekliyorum.
Ha, şey kaynak.
He, aynen.
Su altı kaynağı falan yap abi öğren. Manyak para var o işte oğlum.
Aşar biraz.
Niye açtın oğlum sen Yavuz bir adamsın ya.
Köfte Twitch'e geçiyoruz. Metla yazıp gelirsin oraya. Kapatıyorum burayı şimdilik. Bir deneyelim bakalım. Bu isimsiz arkadaşın dediğini uygulayalım. Yayın sonu.